Bir gün gönül evinden kovarsan eğer, olur da sıkılırsan yüreğine ağır gelirse yüreğim, haberim olsun ben de bileyim. Bilmem ben gitmeyi arsızdır yüreğim. Hep sevmeyi bilir, gitmeyi değil. Sen benim yüreğime yakışan tek gerçeğimdin. Sen yüreğimde tek şiirim. Herkese şiir yazılmaz sevdiğim. Sen yaşamım, sen yaşayamadığım. Sen şiirime tek yakıştırdığımsın. Tek sevdiğim sensin de. Senin sevdiğin kim? Bakışın kime ya gülüşün, ya ölüşün kime? Bir ben var mı içinde? Olur da bir gün arayıp sorarsan beni, İlkbaharda, kırda, papatyanın saflığında, beyazında ara. Olur da bir gün sorarsan öldüm mü kaldım mı? Yoksa meğer şiirlerimde ara, şiirlerimde ara. Radyoda çıkan her şarkıda, dorukların sevdasında, kekik kokusunda ara. Gülünce gözlerinin içi beni hatırla. Hala içinde taşıyorsan yük değilse yüreğim yüreğine, yüreğinde ara. Aklını her gelişimde ettiğin duada ara. İyisi mi sen? Beni unutma, beni unutma. Mahşerde bensiz kendini bulamazsın yoksa. Mahşerde bensiz kendini bulamazsın yoksa. Bulamazsın.
Şiir Hilal Avunyalı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.